Herkese tekrar selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, uzun zamandır gelmiyordu. İşte tatildir, şudur budur, neyse biz fazla uzatmadan oyunumuza geçelim. Bu arada arkadaşlar kapıdan kaçışın iki yöntemi var. Bir normal kaçış, ikincisi de Teddy olayını yapıp kaçış. Ben burada direkt kaçacağım. Teddy olayını da sizlere daha kısa bir videoyla anlatacağım ama yarın değil, yarın. Belki yarın da olabilir arkadaşlar, hiç bilmiyorum. Kısa bir video olacağı için hiçbir sıkıntı yaşamayacağımızı düşünüyorum. Neyse biz fazla uzatmadan kapıdan kaçışımızı yapalım arkadaşlar. Hemen başlayalım. Öbür videoya 5 dakika gelmemiş. Beni biraz üzdü ama olsun yani. Tamam, burada bir şey yok. Burada karke çıksa ben kafayı yerdim. Çünkü öyle oyun çok uzun oluyor. Geçen video 25 dakika olmuştu. Onun gibi. Abo, döşeme sesi gene çıktı bak. Şöyle şurayı bakayım. Şöyle. Şöyle. Şurayı açalım. Araba aküsü. Başka bir şey yok. Biraz da garip garip ses çıkartıyor. Shotgun. Tamam. Bu bölümde shotgun tamamlayalım. Hemen o zaman arkadaşlar shotgun'ı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, shotgun tamamladım. İşimiz biraz daha kolaylaştı. Bu sayede Granny'i artık vurabileceğiz. Bu arada şurada da Weapon Key çıktı, onu göstermedim. Yani Weapon Key'e ihtiyacımız yok şu anda. Bir Granny gelsin de bir. Onu şöyle bir güzel bir vuralım. Gel. Bam. Oy, ne düştü be. Tamam. Şimdi bununla da gizli odadaki kapıyı açacağız. Veyahut da ilk başta şeylerimi düşürsem dur. Şunu bir yakalayayım. İmha edeyim hemen. Tamam. Evet ilerleyelim. Şurayı da düşüreyim de kapıdan kaçacağım için sonra yakalmasın. Şurayı düşüreyim ben ilk başta ya. Tamam. Düştü. Şunları bir açalım. Kuş yemi var burada. Burada bir şey yok. Burada Special Key. Bir dakika, motor geçiyor. Ben konuşmam lazım yani, motor geçiyor yani sizi rahatsız etmesin diye. Winch handle hemen. Kuyu açalım hemen bir. Şöyle. Geçsene lan. Heh. Geçti. Şöyle. Çekiç çıkarsa güzel olur. Vallahi bilmiyorum, orada kasma Playhouse'u daha açacağız mı? O bile belli değil yani şu an. Yani bilmiyorum.
Shotgun tamam. Şimdi Granny gene gelirse gene büyük bir darbe yiyecek. Gel bakayım. Uyandı mı o? Yok, bence uyanmadı. Bence uyanmadı daha. Ama şimdi uyanmıştır. Buna onay veriyorum %100. Play ki Allah belanı versin. Bir anda suratımı çevirdim, karşımda çıktı. Biraz pratik yapalım ya. Böyle daha hızlı yapalım şöyle tüm işleri. Yani çok bekliyorum videoda, bu yüzden çok uzun oluyor. Ve bir de benim bunu bu akşam atmam şart yani. Atmazsam yarın hiç atamam. Çekiç oradaymış. Tamam, shotgun'la işimiz bitti. Karpuz burada mı? Yok. Peki burada Safe mi var? Yok. Demek ki orada şey olduğuna göre bizim kargaya bir şey yapmamız şart. Ya yem vereceğiz ya da öldüreceğiz abi. Başka yapacak bir şey yok. Hemen şöyle. Bir dakika. Evet arkadaşlar, dışarıdan motor geçiyordu. Ben de o yüzden videoyu biraz durdurdum. Hemen uzatmadan biz devam edelim oyuna. Abi Granny hala uyanmadı mı? Ha, uyandı, oradan çıktığını gördüm. Şimdi oraya kırsın da. Ben hiç uğraşmayayım. <laughs> Gel bakayım Granny. Geliyor. Aptal orayı boş açtı. Hemen tornavidayı alalım. Hızlıca orayı bir sökelim. Abi biz daha kapıyla ilgili bir tek Hammer'ı bulduk. Hammer'la işimiz bitmedi lan bizim. Biz niye oraya attık?
Tamam. Kasa anahtarını bulduk. Şimdi kasa anahtarını da buraya atacağım. Granny buraya gelecek. Hammer almaya gideceğim. Oradan padlock key çıkarsa bu arada ne mutlu olur. Çok güzel olur hatta. Makas çıktı. Bu da olur. Tamam. Yukarı kata çıkayım ben hemen o zaman. Yukarı kattaki şeyi de kesersek orada ne vardı lan? Ben hiç dikkat etmiyorum arkadaşlar böyle yani etrafıma böyle sağıma soluma oyunlarda özellikle çok dikkat etmiyorum buna. Yani oyunda dedim de yani sadece bu böyle video için oynadığım oyunlarda yani dikkat etmiyorum. Geri kalan öbür oyunlarımda tabii ki de dikkat ediyorum yani. Ya Allah kahretsin gene gördü beni. Tamam bari şunu da devireyim de gelsin. O gidince arkadaşlar ben tekrar videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, Granny yavaş yavaş gidiyor. Benim videoyu durdurma amacım fazla uzun olmasın diye arkadaşlar yani. Düşmedi değil mi? Araba anahtarı çıktı buradan. Abi sen nasıl geldin? Nasıl duydun beni ya? Neyse arkadaşlar, gitmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucu buraya geçtik. Ama benim burayı kesmem için bir şey yokmuş yani. Ben boşuna kestim orayı şu anda. Neyse olsun. Geldi. <laughs> Hemen gidip hammer'ı alayım. Kapının tahtasını sökeyim. Hammer burada.
Do you want to play hide and seek?
Kodu da gördüm bu arada. Kod da orada. Ama bizim için bak kodu bunu şey yapıyoruz. Kod, padlock bir de master. Tamam. <laughs> Granny şimdi 2 saat oraya gelir. Ben kodu da alır. Orayı da açarım hatta. Yani Granny gelene kadar.
Yalnız bizim için padlock yeri orayı açmamız daha bulamadık bile hatta. Nerede çıkacağının aklımın ucundan bile geçmiyor. Ama karpuzu da bulamadık abi biz. Yani ya karpuzun içinde çıkar. Bir dakika, arabanın bagajında da çıkabilir bak. Onu gözden kaçırmadım. Arabanın bagajında da çıkabilir. Örümceğin odasından çıkabilir mi bilmiyorum ama deneyeceğim. Oraya da bakacağız. Shotgun orada bu arada. Granny'i tekrar vurabiliriz. Bir dakika arkadaşlar hemen. Neyse. Buraya geliyor zannediyordum motor ama neyse öbür tarafa gidiyormuş. Buraya geliyormuş. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, araba geçtiği için videoyu hep durdurmak zorundayım. Remote kontrol çıktı. Bu Granny de aptal. Ses ne taraftan geliyorsa hep oraya gidiyor. Abo. Aa, geliyor. Evet. Öyle bak, o aklıma gelmişti bak. Orayı açınca Granny'nin geleceği aklıma gelmişti. Neyse, olan orada artık, yapacak bir şey yok. Hem daha 3 günümüz var daha. Neyse, biz arabanın anahtarını alalım. Arabanın arkasından padlock key çıkarsa öbür anahtar da şeyde çıkacaktır. Playhouse'da. Yani bilmiyorum, inşallah arabanın arkasından çıkar.
I see you.
I see you. Anlamıyorum. Seni görüyorum mu diyor. Ne anlama geliyordu, boş ver. Buraya atlayınca döşeme sesi de çıkıyor bu arada. Tamam, biz kapıyı bayağı tamamladık sanki ya. Hele bir de bir şu padlock key bulsak. Aa, karpuz. Mantıklı abi, mantıklı.
Abi nasıl yakalar ya? Ben oraya girmiştim. Neyse ya. Evet arkadaşlar, karpuz elimdeydi. Buraya kadar nasıl uçtu lan bu? Allah Allah. Saçmalama bak. Bunun içinde padlock key çıkarsa güzel olur. Master Key almamız en azından şey. Biraz sıkıntı çıkarmaz ama yani padlock key sıkıntı çıkartıyor. Çünkü Master Key'de bir önceki key mavi anahtar yani. Yani padlock key. Master anahtar da kırmızı. Abi örümceğin odasında bence çark çıkacak bir tane daha. Bir çark için ta oraya kadar gideceğiz. Yapacak bir şey yok abi, ne yapalım. Puh! Abi Spark Plug ne alaka ya? Ya şaka gibi abi, Spark Plug ne alaka? Ben şimdi bir anahtarları nerede bulacağım? Bence çark başka bir yerde, örümceğin odasında güzel işimize yarayacak bir şey çıkacak. Burada ne çıkmıştı lan? Ben bakmadım ha. Ha evet, tamam. Örümceğin odasına gideceğiz. Ama ilk baş şu Granny'yi bir atlayalım. Gel. Bu arada örümceği de vuracağım arkadaşlar. Orayı da biraz atlatacağım. Hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, her şeyi topladım. Eti koyuyorum hemen şuraya. Şimdi Granny çok hızlı bir şekilde gelecek bu arada buraya. Tamam, padlock key çıktı, güzel. Master Key de büyük ihtimal Playhouse'da çıkacak. Bir dakika, Granny gelsin de ben Granny'de indirim. Gelmeyecek mi? Ya işimiz gücümüz yok. Granny'yi bekleyeceğiz burada. Örümceğini öldürdüm, bir tepki yok lan. Neyse tamam. Ben kargayı da mı vursam abi ya? Şunu aşağısında ben kargayı da vuracağım. Hayvan düşmanı olduk bu sefer de. Şöyle dur. Tamam. Sıra kargada. Ben 2 saat yemeğiyle falan uğraşamam. Direkt vururum, anahtarı alırım oradan.
Playhouse Key alacağız. Çarkın nereden çıkacağını bilmiyorum ama dur şu odaya bakayım, bence buradan çıkacak. Buradaki çekmeceden çıkar bence. Yok, çıkmadı. Ama nereden çıkacağını da bilmiyorum arkadaşlar. 2 saat onu da aramaya uğraşacağız. Lan. Heh. Abi saçmala bak, çekmeceye sıkışılır mı ya? Öbür çark da burada da Playhouse Key neredeydi onu unuttum bak. Aşağıda bir yerdeydi ama neredeydi tam olarak bilmiyorum. Direkt spam olunca bizi vurdu. Evet arkadaşlar, biraz öne alacağım videoyu, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, Playhouse Key'i de buldum, hemen açıyoruz. Açtım. Burası sana kapalı. Ne geziyorsun lan sen yanında? <laughs> Ya. Evet arkadaşlar, ikinci çarkı da koydum. Master Key, hemen kapıyı açalım. Evet arkadaşlar, geldik hemen. Şurayı açtım, hemen burayı da açtım. Oh. Kaçtık. Evet, 17,5 dakikada bitirdik arkadaşlar. Arabadan daha kısa bir sürede bitirdik. Evet, Granny öyle baka kaldı. Bunun bir de teddy sonlusu var arkadaşlar. Onu da ya yarın veyahut da ondan sonra gün çekeceğim, yani günlük video atmaya çalışacağım. Evet, the end. Kapıdan kaçış sonunda bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Evet, eğer ki devamını istiyorsanız size 5 like ve yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızı zaten kalp atıyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.